Bize şu ana kadar anlatılan İslam'a baktığımızda içinde bid'atın ve hurafenin olduğunu görüyoruz. Ve ne yazık ki adına alim denilen kişiler de bu hurafeleri tasdik ediyor. İslamiyet'in içi nasıl olur da böyle boşaltılır, hakikatten uzaklaştırılır?
Evet, insan doğru anlamayınca öğrendiği yanlışları doğru zannedip onu doğrunun yerine evet, ikame eder, yerine koyar. Sonra onun doğru olduğunu savunmaya başlar. Ama ne demişler? Yarım doktor insanı candan eder, yarım alim de imandan eder. Yarım mürşid de imandan eder. İnsan kendi benliğiyle, kendi o nefsinin kibriyle bakınca hiç farkında olmadan Allah adına hüküm verir, kendini dinin sahibi gibi zanneder. Hatta öyle ki benim gibi yapmayan, benim gibi olmayan ya da bizim cemaatten olmayan, bizim yolumuzda olmayan yanlış yapıyor diyor. Bak dine sahip çıkmış. Din bendedir demiş. Din benimdir demiş. Böyle böyle yapanları Allah affetmez. Bak kendini Allah'ın yerine koydu bu sefer. Farkında olmadan Allah adına hüküm veriyor. Pervasızca. Neden pervasızca veriyor? Cehaletinden. Çünkü nefis öyle bir ilahlık iddia ediyor ki kendini Allah'ın sahibi olarak görüyor.